Pakistan siyasetinde hareketli günler yaşanıyor. Meclis tarafından İmran Han hükümeti düşürüldü. Sokak gösterileri var. Peki bu e, İmran Han'a karşı yapılan oylamanın arkasında neler vardı? Bizi Pakistan'da neler bekliyor?
Pakistan, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında e, sıkışmış bir ülke. Bir tarafta Çin, bir tarafta Amerika ve arada sıkışan bir Pakistan ve netice itibariyle Pakistan'da bir siyasi kaos. Buna darbe de denilebilir çünkü seçilmiş bir başbakan var ve orada bir Amerika'nın dışarıdan tehdidiyle, İmran Han bunu söylüyor, Amerikalılar bir tehdit mektubu yayınladı diyor. Ve o mektup sonrasında da yaşanan gelişmelerle istifa eden milletvekilleri ve hükümet düşüyor. İmran Han güven oyu alamıyor. Netice itibariyle başbakanlığı sona ermiş oluyor. Pakistan'ın geçmişine baktığımız zaman da birçok darbe ve suikastlerin olduğunu görüyoruz bu ülkede. Bu kez tabii ki direkt bir askeri müdahale ya da bir suikast olmadan gerçekleşmiş olan bir dış müdahale kaynaklı bir siyasi kaos ortamı yaşanıyor şu an Pakistan'da. Bunun sebebi aslında biraz daha geniş perspektiften bakarak bazı yanıtlar verebiliriz. Yani Pakistan neyle suçlanıyor? Daha doğrusu İmran Han neyle suçlanıyor? Çin ile yakın ilişkilerden dolayı. Evet, gerçekten Çin'le çok yakın ilişkisi vardı Pakistan Başbakanı İmran Han'ın. Ee, İmran Han Çin'le yakın ilişkisinden dolayı görevinden alınıyor ve bunun sorumluluğunu da Amerika Birleşik Devletleri'ne atıyor. E çünkü Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında büyük bir ekonomi savaşı var. İşte bu savaşın ortasında kalan bir Pakistan diyoruz. İmran Han Çin'le o kadar e, ilişkilerini o kadar ileriye götürmüştü ki hatta geçtiğimiz günlerde e, Çinlileri e, Hazreti Peygamber'in izinden gittiğini söylemişti. Yani işte Çinliler de insanlara çok yardım ediyor. Hazreti Peygamber'in izinden gidiyorlar e, Çinliler diye bir laf etmişti. Yoğun derecede bir Çin e, ilişkisi vardı. Ama tabii Çin'le çok yakın ilişkiye girdi diye Amerika'nın e, darbesine de maruz kalmamalı, kalmamalı hiçbir ülke, hiçbir başbakan, hiçbir seçilmiş lider. Bu da asla kabul edilebilir bir şey değildir. Yani İmran Han'ın Çin'le yakın ilişkisi bir darbeyi meşru kılmaz, bir müdahaleyi meşru kılmaz. Bu asla e, düşünülmez. Ama e, sadece bütün verileri ortaya koymak adına evet, İmran Han'ın Çin'le çok yakın ilişkisi vardı ve Amerika Birleşik Devletleri bundan rahatsızdı. Neden diyeceksiniz? Çünkü Pakistan Çin'in Kuşak Yol Projesi'nin en kilit aktörü. E, Kuşak Yol Projesi'nde üç tane ana güzergah var. Bir de Pakistan-Çin arasında e, İran'a inen bir güzergah daha var. Ve bu güzergahların neredeyse tamamında biz Pakistan'ın e, kilit bir role sahip olduğunu görüyoruz. Şimdi o üç ana güzergahın en kuzeyinde Kuzey Koridor deniliyor ve demiryolu hattı. E, o hattın sonu Avrupa'ya çıkış noktasında Ukrayna'da savaş var ve o hat kapalı. Yani Kuşak Yol'un Kuzey Koridoru Ukrayna'da kapalı. Aşağı iniyorsunuz Güney Koridor'a, Güney Koridor'da Pakistan. Çin'le çok yakın ilişkisi vardı ve şu an için Pakistan'da Çin yanlısı bir yönetim yok. Muhtemelen Amerika yanlısı bir yönetim olacak. Dolayısıyla Kuşak Yol'un Güney Koridoru da Çin'e kapanmış oldu.
Yani hem kuzeyden hem güneyden iki tane önemli e, Ukrayna geçiş noktası ve Pakistan güzergahını Çin kaybetmiş oluyor. Geriye bir tek orta koridor kalıyor. Ve tabii bu orta koridorda da yarın öbür gün neler olur? Orta Asya devletlerinde yeni karışıklıklar olur mu olmaz mı? Onları takip etmekte fayda var. Yani Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan bu ülkelerde de iyi bakmak lazım. Bu ülkelerde herhangi bir karışıklık olabilir. Çünkü Amerika kaşıyor burada. Yani Amerika Ukrayna'da savaşın devam etmesini istiyor. Çünkü savaşın devam etmesi işine geliyor. Rusya burada yara göre yara alacak, zarar görecek ama öte taraftan da Çin'in Kuşak Yol projesinde e, daha fazla <clears throat> vakit kaybı kaybolmuş olacak ve e, Kuşak Yol projesinin kuzey koridoru daha fazla pazarlığa açık hale gelecek. Bu da Amerika ile İngiltere'nin işine gelecek. Aynı şekilde Güney koridorunda da şu an Pakistan'da yapılan bu darbe sonrası Çin'le Pakistan arasındaki ilişkiler eskisi gibi olmayacak ve Güney koridorunda da Çin'in Kuşak Yol projesi baltalanmış olacak. O yüzden orta geri kalan en önemli koridor orta koridor, karayolu projesi. Orta yol koridoru da son derece dikkat etmekte fayda var. Orta koridor güzergahındaki ülkeler özellikle.
E, bu arada İran-Azerbaycan hattında da bir kriz vardı. İran'dan bir tehdit geldi. O hatta neler yaşanıyor?
Evet, İran devrim muhafızları açıkçası Azerbaycan'ı tehdit ediyor. Bununla birlikte Türkiye'yi tehdit ediyorlar. Tam da bu orta koridor dediğimiz meselenin üstüne bu tehdit videosunun gelmesi İran tarafından manidar. Çünkü orta koridorda, Kuşak Yolu'nun orta koridorunda Türk devletleri var. Kazakistan var, Özbekistan var, Türkmenistan var. Bu ülkeler karışabilir ama en nihayetinde Zengezur koridoru orada çok önemli. Türkiye ve Azerbaycan arasında Zengezur koridorunun şekilleniyor olması İran'ın işine gelmiyor. İran'ın oradaki bütün çıkarlarına aykırı. İran orada bir statüko oluşturmuş Karabağ işgaliyle birlikte otuz yıldır ve gayri resmi bir şekilde bir ticaret yapıyor. Bir ticaret koridoru kurmuş kendisine. Şu an için o koridor başına yıkıldı İran'ın. O yüzden e, Zengezur koridoru kuruluyor ve bu koridorla birlikte İran sınırlar değişiyor diye isyan ediyor. Azerbaycan'ı tehdit ediyor. Azerbaycan'ın da birlikte tabii ki burada Türkiye'yi de tehdit etmeye kalktığını görüyoruz biz İran'ın. Yani Güney koridorda Pakistan, Kuzey koridorda Ukrayna dedik, orta koridor kalıyor bir tek geriye. Orta koridorda da e, İran'ın tehditlerini görüyoruz. Orta Asya devletlerinde e, karışıklıklar, hareketlilikler olabilir beklentileri var. Ocak ayında zaten Kazakistan'da böyle bir hareketlilik de başlamıştı yeni yıla bütün dünya. Ve İran'ın da tehdidini görüyoruz. Ne tarafa? Azerbaycan, e, Azerbaycan üzerine bir tehdit e, videosu yayınladığını görüyoruz İran devrim muhafızlarının. Kısacası e, bu Kuşak Yol projesi <clears throat> ve Çin'le Amerika arasındaki genel dengeler, Çin'le Amerika arasındaki bu yoğun rekabet ya da mücadele ya da savaş ortamları ya da kaos ortamları yarın öbür gün e, yine Türkiye'nin de yakın coğrafyasında olan bu bölgelerde yeni yeni kaynamaları, yeni yeni patlamalara yol açabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.